Balonumuz patlamıyor. Bakın görüyorsunuz. Hala zıplıyorlar çocuklar. İki gündür hala zıplıyor Ayşe ve Fat Muhammed. Evet Muhammed zıpla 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 zıpla. Evet bakın, evet arkadaşlar balonlar çok sağlam.
Evet.
Bak gerçekten de çok sağlam. Evet bu deneyimizi kesinlikle bakın deniyorsunuz. Bakın balonumuz kesinlikle patlamıyor arkadaşlar, patlamıyor. Çok çok güçlü. Hangi maddeden, hangi malzemeden yapıldığını bilmiyoruz kesinlikle. Bakın.
Ya
Evet Ayşe'cim zıplar mısın? Bakın görüyorsunuz ikisi de zıplıyor. Evet zıp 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 zıp.
ben daha hızlı zıplıyorum.
Evet kesinlikle.
Bu kez
Evet arkadaşlar bu deneyimize devam edeceğiz. Bakalım. Kesinlikle patlamadığını görüyorsunuz. Evet zıpla Muhammed, zıplıyorsun. Evet bakın hiçbir şey olmadı.
Muhammed Kap.
Balon sabah sağlam duruyor. Evet görüyorsunuz AK Parti balonları. Evet yine reis yine başarmış.
Benimki de ak, benimki de.
Reisimiz yine başarmış. Bakın görüyorsunuz. Sağlam patlamayan balon. Evet sağlam patlamayan balon.
Ama şekil ama şekil veren bir balon.
Evet arkadaşlar bu balonlar, balonların şekli de çok güzel. Evet kesinlikle patlamıyor. Bu balona bakın arkadaşlar, zıp zıp ne yapıyorsa patlamıyor.
Sadece balon, sadece balonlar er, er şekil veriyor.
Ya inanamıyorum bu balonlara ya. Bu balonların üretimi nerede yapılmış, nasıl yapılmış bilemiyorum. Bakın arkadaşlar kesinlikle patlamıyor yani, patlamıyor bu balonlar, bildiğin patlamıyor.
Fabrikalarda yapılmış tabii. Ama
İğneyi batır, yere vur, ne yaparsan bu balonlar patlamıyor. Evet.